Evet arkadaşlar, bugün size bir duyuru söyleyeceğim. Ee, benim sahtelerim çıkmaya başladı. Lütfen buna inanmayın. Şimdi kanmamanız için e, nasıl kanmamanızı söyleyeceğim. Birinci adım Defne P K X'de. Adım Defne P K X'de. Kodum kırk üç yirmi iki altmış bir. O yüzden e, kırk, kodum kırk üç yirmi iki altmış bir değilse inanmayın yani. Bakın D büyük, e, P K X'lerin hepsi büyük arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi karakterim böyle. Sonra kombinlerim arkadaşlar. Bu kombindeysem benim. Sonra sonra bu kombindeysem benim. Sonra bu kombindeysem benim. Sonra bu kombindeysem benim. Sonra bu kombindeysem benim. Bunlaysam benim. Bunlaysam benim. Bu kombindeysem benim. Bunu ben çok kullanmıyorum ama tutorial'lerken kullanıyorum. Bu kombinle kombinleysem benim. Bu kombinleysem benim. Bu, bu kombinleysem benim arkadaşlar. Yani e, başka kombinlere inanmayın yani. Arkadaşlar petlerimi de göstereyim. Petlerim bunlar arkadaşlar. Yani bu petler e, yanımda varsa benim demektir yani. Arkadaşlar bu petler yanımda varsa benim demektir. O yüzden e, sahtelerime inanmayın yani arkadaşlar. Arkadaş bana arkadaşlık isteği atmayın arkadaşlar. Çünkü benim arkadaşlık listem dolu. Bakın. Arkadaşlık bakın kabul ediyorum. Bak arkadaşlığını uğraşın diyor ama bana attığınız zaman bakın arkadaşlar bana böyle attığınız zaman bir dakika birisinde yok ama bana attığınız zaman burada çarpı işareti ve tik işareti basıyor. Tik işareti basınca hemen kabul edebiliyorum ben. Lütfen e, sahtelerime kanmayın arkadaşlar. Ne olursunuz. E, kanıyorsunuz. E, bir şey değerli pet veriyorsunuz. O da ben olmuyorum yani. Ben olsam zaten söyle e, ben olsam zaten benim yorum, yorumuma atsana abla seni gördüm diye, yani benim yorumuma bir e, benim videoma bir yorum yazın. E, abla seni gördüm diye, ben de derim ben seni hiç görmedim derim. Yani onun sahte olduğunu anlarsınız yani. İlk yazın abla seni gördüm diye. Ondan sonra hediye verin yani. Ben e, ben cevap vermeden hediye vermeyin arkadaşlar. Ben o değilim dersem hediye vermeyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.